Hola canım. Günaydın, ne haber? Uzun zaman sonra ilk defa ofiste vlog çekiyorum. Ama tabii sizin için 2 gün önce falan olacak herhalde bu. Ama öyle değil. Seloş. <laughs> Şimdi limonumu içmedim. Limonumu içeceğiz beraber. Ayılana gazoz, bayılana limon. Bu arada rujumu hala sürmedim ve şu an çok tuhaf görünüyorum bence. Evet, şimdi limonumuzu içeceğiz tabii ki her zaman olduğu gibi. Tiny limon. Lemon. İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor numara. Bu arada telefon bozuldu. Yani daha doğrusu geçtiğimiz haftaların birinde. Yani geçen hafta hatta galiba. Otobüste düşürdüm. Sonra o tam ortadan kırıldı. Sonra da ekranın yarısı gitti. Temas alıyordu ama kullanılmıyordu. Yani görünmüyordu, renk yoktu. Sonra bir haftada onun tamirini bekledik. Telefonsuzdum. Her isteyen ulaşamıyordu falan. Öyle güzel birkaç gündü. Yani sadece yakın arkadaşlarımla iletişim kurdum. Harika bir zamandı. Sarımsağımızı da soyduk. Şu kahvemizi de yaptık. Şimdi hemen o da oldu. Ne haber? Siz ne yaptınız? Nasıl gidiyor hayat? Bu sevgili uzaktaki arkadaşlarım. Bir de umarım sesim iyi geliyordur çünkü çok da yüksek sesle konuşmuyorum. Bir de yüzümün gluteninin farkında mısınız? 2 aydır falan hiç de dikkat etmiyorum buna. Arkası bildiğiniz gibi üzgünüm Sena. Uzun zamandır yoktu. Birileri demiş bitti. Ama hayır. Uzun zamandan beri ben de yazmadım. Yazalım bakalım. Minnettarım çünkü. Sağlığım yerinde. Ay, limonumu içeyim. Merhametin ve hoşgörünün ne demek olduğunu bilen insanlarla birlikteyim. Anlaşmakta zorlanmadığım dostluklarım var.
Bugün ne olsa harika olurdu. <laughs> Tabii ki ilan aşk olsam harika olurdu. Huzurlu hissettiren insanlarla vakit geçirsem ve BFF takımımı görsem harika olur. Pozitif olumlama. Eğer burayı izliyorsanız siz de buranın altına tam olarak şu anda yorumlara pozitif bir olumlama bırakır mısınız? Teşekkürler. Mantık sizi A noktasından B noktasına, halayı ise her yere götürür demiş Mahmut Tuncer. Ama bizim pozitif olumlamamız bu mu olacak? Hayır. Geliyor. Umarım bunu akıcı ve düzgün bir şekilde söyleyebilirim. Dans etmeye devam et. Belki insanların müziğe olan inancını artırırsın. Bir telefon arası verdik. Yani o minimalde bir şey işte. Bulursunuz. Şimdi rujumu süreceğim ve ofisime gideceğim. Fıtı fıtı ve ilaçlarımı içmedi. Neyse yanıma aldım, gün içinde içerim. Değil mi? Ne yapayım?
Vlog yapman gerekiyormuş, hazırla.
Sağ ol. Harika bir insansın. Baş tacısın. Eksik olma. Beyza selam ver.
Eda ablanın kanalına selamlar.
<laughs> Şu parmak.
Bir tutulma gerçekleşti böyle. Bir de benim sana.
Evet.
Canımın içi gönderdim.
Evet. Teşekkürler.
Sen ne anlarsın?
Say hi to my channel.
Gel.
Gelsin. Evet. Hakan. Vlogumda ilk defa konuşacaksın. Konuş. Oy iğrenç kamera.
Arkadaşlar gıybete gidiyoruz, yoksa gelmezdim zaten.
Yalan.
Finallerim var ama hiç umurumda değil biliyor musun?
Aha, aynen. Evet. Bu doğru. Allah ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok değil mi?
Ha?
Bir şey yok değil mi? Bir şey yok değil mi anne?
Aynen.
Buradayım.
Ha. Şu ya bak. Beğeniye geri çekeceğim. Fazla beğenmiyor ki.
Hı hı.
Şöyle.
<laughs> Onu beğenmiştin. Şimdi git tekrar beğen. Hakan.
Şarjım yok zaten.
Sen benim malım senin malın. Ne?
Senin malın benim malım mı?
Evet. Var bir tane.
Kim?
<laughs> Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şu yakışıklılığa, şu gözlere. Instagram hesabını aşağıya bırakacağım, isteyen takip edin. <laughs> Oha, ilk defa erimedi. Ne oluyor? Alo, etkilemez mi oldu bunlar seni artık?
Hayır. Şimdi böyle iki cümle etkilenecek insan mı?
Hayırdır? Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Hakan'ın derinliğini sorgularmışsınız gibi. <laughs> Az önce Hadise deli olan dinliyordu.
Vay vay. Başka mı? Ne gelsin?
Hı.
Benfero mu? Uf, Benfero bitmiyor.
Hayır, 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 hayır bak o zehirli bir ok.
Benfero bitmiyor. Benfero bitmiyor. Benfero... Sus ben.
Sen kapa çeneni lan.
Her yaştan kişi açıp dinliyor, volüm inliyor, sesim inliyor, bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Açıp dinliyor, oğlum dinliyor.
Rap hep taş gibi zaman silmiyor. Nerede bu ya?
Nereye gidiyorsun?
Beni sınava. Hiç hesaba katmıyorsun. Hep ben yedek, hep ben yedek. Artık bu iş sürmeyecek. Ellere düş, hadi dillere düş, dillere düş. İnan en kolay şey hemen çekip gitmek.
Ne bu ya? Bir bunlar mı aşk acısı çekiyor ya?
Burası bizim mahalle. Burası bizim mahalle.
Değil senden geri dönmek. Burası bizim mahalle değil. Dillere düş, hadi git de yabancı gör.
Korkma kardeşim.
Vloguma selam vermek ister misin?
Selamlar.
Kendini tanıt Harun.
Ben Harun Şeker.
Tamam.
Fen bilgisi öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Eda ablayla birlikte çalışıyoruz şu an.
Evet. Çıktı alıyoruz.
Eda abla sağ olsun. Bize çıktı çıkartıyor.
Evet.
İmzalayacağız.
Evet.
Thank you.
My pleasure canım.
Okay, let's go.
Durdurabilirsin istersen.
İngilizce perfect.
Tabii, your English very well.
<laughs> Very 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 good.
Fefe geldi, Fefe geldi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Vlog, vlog.
Yok mu abla? Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Temsilci gencimiz burada.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ne demek, ne demek.
Eyvallah.
Ne haber?
İyi işte böyle geldim senin yanına.
<laughs> Yerlere mi geldi gerçekten?
Yaprak bulamadım.
Aşkım ne demek dünya etrafına dönmüyor?
Katılımdan geldim. Yani meyve salatası falan yok, yaprak yok ama elimizden geldiği kadar.
Bitti. Gel.
Misafir açık değil mi?
Evet.
Abla çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Hiç lafı olmaz. Bugün gözlük almaya gidiyorum.
Ya nasıl bir yuvarlak mı kare mi?
Ya acaba önceki gözlüğüme mi cam taktırsam yeni mi alayım?
Yok. Mm-mm. O şey var ya.
Peki Sena'nınki gibi mi alayım?
Evet.
Tamam o zaman.
Sen gözlük mü alacaksın?
Evet.
Ve sana o gün yakışmıştı bence o gözlük. Yani güzel olur. Kaçta deneyeceksiniz hanımefendi?
Ha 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 ha. Evet.
Evet, bugün kendimize vlog çekiyoruz. Ama kendimize.
Evet. <laughs> Rukiye Aşk Bahçem geldi.
Aa bak ben de Umut beyaz giymişiz. Umut bak.
Aa, boylarınız da yakın.
Derken ben daha uzunum ama.
Hayır, göreceğiz şimdi.
Bir de çay lekesi var bak.
Bu arada Umut.
Bu da benim en sevdiğim ablam.
Ya ne diyorsun?
O kadar da şey I love.
Umut Rukiye daha uzun bu arada.
Ben de love.
Vlog. Size bir şey söyleyeyim mi? İki insansınız. Bir Hakan bir Rukiye duymaktan mutluluk duyuyorum.
Ama bence biz iyi insanlarız.
O yüzden zaten arkadaşım. Psikopat civciv.
İnsanlar çok patavatsız değil mi? Boş konuşuyor.
Hayır, neden biliyor musun? Bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ya, değil mi Hakan?
Aa ama.
Geliyor. Gelmedi, hayret. Bundan bahsetmiştim işte. Evet. Biz şimdi çıktık. Flörtümle beraber.
Ay ne diyorsun? Bana ne dedi? Ay beni öptü.
<laughs> Beni.
Şey var ya.
<laughs> Sen evleneceğim dedi Caner bana.
Caner bana. Düşünebiliyor musun teyze? Ah!
İnanamıyorum teyze.
Değiştiriyorum. İnanabiliyor musun teyze?
Hı.
Bana. Şey, o ikonik gülüş.
Harika. Önüne dikkat et. Şuraya bakın. Batışa. Harika.
Benim hayatım
Şimdi date'e çıkıyoruz birlikte.
Evet.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat.
Hiç kolay olmadı.
Kolombiya'ya geldik. Oturuyoruz. Sohbet ediyoruz. İzmir bomba yiyoruz. Afiyet olsun aşkım.
Teşekkür ederim tanem.
<laughs> Afiyet olsun bebeğim.
Teşekkür ederim.
Ben de Americano içiyorum. Çünkü az önce İzmir bombamı yedim. Yarısını. İşte.
Benim aynı anda yaptık.
Şey, değil mi?
Hayat dersi alıyorum kendisine. Bir desen var. Her türlü genel kültür, tarih, ondan sonra sosyal, şey, futbol bile var. Futbol bile var. Bak bile diyorum çünkü futbolu ben genelde en, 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 en son olarak düşünüyorum. O bile varsa sende her şey var. Herkes bir Eda Çetin lideri olamaz. Lider ruhlu. Kraliçe.
Wow.
Söylemek istediğim bir cümleydi.
Allah Allah.
Ne diyorsun sen? Bilmediği şarkı da yok ya. O sırada benim bildiğim iki tane üç tane şarkı var. Birisi Ferdi Tayfur. Diğerine Neydi?
Müzik mi çekiyor?
Beni sen değil Allah affetsin mal.
Ha.
Heh, en iyi bilirim.
Seni ben değil Allah. <laughs>
Burada da Kandıralı tuttu. Canım Şeyma ama buradan <laughs> selamlar. Kandıralı Beyza olarak.
Dur ne zannettin seni ben değil Allah affetsin mal.
Ne seni ben değil Allah affetsin mal. Yani iki tane şarkı skalasından.
Tamam sensin özelsin. Sonra gelmeyen kendine gelsin.
Ne sanıyorsun? Dünya senin etrafında mı dönüyor?
Evet. Nasıl yani, dönmüyor mu? <laughs> Arkadaşlar.
Bir bilgi bana verilmemiş. Tabii ki senin etrafında dönüyor.
Herkesin dünyası kendi etrafında dönüyor. Senin dünyan benim, benim dünyam senin etrafında dönüyor mu?
Evet.
Bitti.
Bu kadar. Net.
Nokta. Şimdi sözleri varsa... Aa!
Ben senden gördüğümde açtım bunu. Dün iki kere bunu dinledim. Abla çok beğendim var ya.
Yes!
Siz de bakmadıysanız bakın. Hikayesine bakın. Çok güzel bir müzik. Hikayesinde de pardon. Post olarak atmış. Hatta postunun hikayesinde de paylaş. Orada bir müzik var. Tabii ben oradan o kadar bilmediğim için mükemmel. Yabancı bir müzik dinlemeyen ben bile oturdum onu 3 kere dinledim dün.
Evet. Yakon Rusça.
Diyorsun.
Anlamına da baktın mı? Anlamı da çok güzel.
Dedim ki attıysa dedim.
Ay kendi videomu good luck yaptım. Kendi elimle kendimi yaktım Müge abla.
Şey yansın mı eller? <laughs> Duruyor ama olsun. Dönüyor.
Olsun, elleme.
Ellemek iyi oldu. Böyle iyi oldu.
Elleme iyi oldu. Sen beni ağlatmak
Hayır yok. İşte gülmek çok yakışıyor. Senin o hele küçücük minnacık kız çocuğu kahkahan yok mu var ya, beni benden alıyor. Bak mesela şakası bir yana, zaten ofise gelmemin en büyük sebebi sendin. Geçen sene gözümü hep seni arıyor abla yani.
istiyorum. Senin başından beri hep
Şakası hep seni arıyor. Söylüyorum. Sebebi sensin. Benim bu halde olmamın sebebi sensin.
Aha bu halde olmamın derken şimdi hali hali olmaya da bilir bu kızın.
Mükemmel bir haldeyim. Şu an mesela kendimi çok güzel ifade edebiliyorum. Şu an gönüllü gençlik liderliği yapıyorsam bu liderimizin sayesinde. Ben kaç kere sunuculuk yaptım. Sen geçip dedin ya nereye oturayım beni nerede görürsün diye. O an dedim ki işte o kız bu. İşte o abla gibi lider olan bu. Ben
Good luck canım.
evet bunun üzerinden bir gidelim, şurası çirkin olmuş. Ben orayı düzeltip sol eline yapalım bu sefer şöyle.
Şuraya yazalım.
Tamam. Şöyle şu şekilde good luck.
Hakan gidiyor ya. Hakan'a yapıyordum bunu en çok. Hoşuma gidiyordu.
Yaparız, sıkıntı yok. Buluruz bir tane.
Yaparız dedi Hakan. <laughs> Ve Fefe. Duyuyor musun canım?
Ben anlamadım. Olay anlamadım.
Bir dakika. Şu an şarkı Fefe'ye.
Artık şarkı vakti.
<laughs>
Şey olur da hani karışılır falan.
Çok iyi çaktık bu arada.
Mükemmel. Mesela bunları, bu şarkıları duyunca aklıma şey geliyor böyle. Bir futbol editi.
Gerçekten mi? Ben direkt bunun klibi canlanıyor gözümde. Gün batımı.
Yani bilmiyorum, izle.
Şimdi gözlerini kapat. Ve bu şarkı da mecbur aklında kalacak.
Bu mu?
Üzgünüm.
Tamam.
Çünkü hayal kuracaksın ve hayal kurarken bu müzik altında çaldığı için aklında kalacak muhtemelen.
Hı, tamam.
Şu anda tasarlayacağımız şey senin kaotik anlarda kaçış yerin olacak, tamam mı?
Hı, tamam.
İstemediğin bir an yaşarken, istemediğin bir şey yaşarken ya da istemediğin bir ortamdayken ya da o an bulunmaman gerekiyordur ama yine de orada olman gerekiyordur ya da anksiyeten tutmuştur ve huzurlu hissetmen gereken bir yer vardır ve bundan sonra artık her noktada bunu hayal edeceksin.
Hı hı.
Şu an başlıyoruz tasarlamaya.
Tamam.
Neredesin şu an? Yani bir doğada mısın?
Doğa.
Deniz kenarı mı?
Doğa şey, bir gölün kenarı.
Tamam.
Bitti mi?
Uyan. Şimdi artık bundan sonra kendine huzurlu hissetmek istediğin ya da kaçmak istediğin herhangi bir durumda gözünü kapat ve bu anı hatırla.
Tam o. Şu an tam o. Ne abla? Çok etkili bir şeymiş. Ve ilk defa böyle bir şey yaptım. Ve çok güzel bir şeymiş gerçekten. Seninki ne?
Bunu illaki söylemişimdir. En büyük hayallerimden biri benim bana ait bir gölümün olması.
Evet.
Ve o gölün ortasına uzanan iskeleyi hayal edebiliyorum. Tahta bir iskelem var.
Hı.
Ve gölün ortasına doğru gidiyor ve o ortaya doğru giderken kendimi o sonsuzluğun içerisindeymişim gibi hissetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı ve buraya kadar izlediğiniz siz hepinize teşekkür ediyoruz. Beyza.
Kanalına abone olmayı, yorum bırakmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmuyoruz.
Unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.